Evet, biz size hediye kitaplarımızı biz vereceğiz size. Kendimize uygun olarak kitap vereceğiz. Ama sana zaten bir kitap hediyemiz var. Onu ona göre veririz sana. Özbekistan'dan buralara geldiğin için inşallah. Evet. Kim yapacak? Hamdi gel, sandalyeni al buraya. Poşet torbanı da al. Burada pipetleriniz var. Elinizde yağınız var. Bu yağı aldınız. Bunu sağ elle, sol elle yemeyiniz, şeytan sol elle yer. Bu çünkü sümkürme elidir. Teharet elidir. Kötü enerjilere göre dengelenmiştir bu elin enerjisi. Ekmeği bunun eline alıp yemeği bununla yerseniz yemeğin içindeki bütün müsbet enerjileri yok edersiniz. Şeytan onun için sosyetede böyle yediriyor. Bununla kes, bunu yap diye. Bu el temiz eldir, sağ eldir, artıdır. Bunun içindeki eksileri alır, şifa yersiniz. Bir. İkincisi, yine bu elinizdeki bu enerjiden dolayı bunlar da hepsi Resulullah'ın sünnetlerindendir. Bilimsel izahlarında yapıyorum size. Oturarak suyu içeceksiniz. Artı içerken süzerek içeceksiniz. Rok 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 değil. Ağzınıza böyle içeceksiniz. Bu da ikinci bir sünnettir. Bırakacaksınız. Tekrar bir yudum alacaksınız. Sonra bırakacaksınız. Tekrar bir yudum alacaksınız. Ama bazıları buna alışkındır. Bunu ağır ağır süzerek bunu içebilir diye de söylemek istiyorum. Aynı zamanda pipetle de çekerek içebilirsiniz. İçerken bir elinizde bu oluyor. Yere namaz gibi oturabilirsiniz. Yerde namaz dizüstü gibi bu şekilde. Yatağınızda oturabilirsiniz. Sandalyede bu şekilde oturamadığınız için namaz kılar gibi oturacaksınız. Ayağınızın baldırları, alt baldırları, üst baldırlarınızın üstüne basması lazım. Bunun sebepleri var. Karaciğerdeki nefes teknikleri, diyafram nefesinin uygulanması için. Bu şekilde aldınız, bir yudum içtiniz. Ondan sonra burnunuzu gösteriyor, sağ eliyle tutuyor. Sol burnunuzdan alıyorsunuz. Aldınız. Bu elinizin bununla kapatıp aldığınız yerle oradan geri veriyorsunuz nefesi. Bu diyafram nefesidir. Buradaki diyaframı aşağı doğru ite içtiğiniz yağı vızz diye aşağıya doğru itiyor.
Tekrar aynı şekilde sol taraftan alıyorsunuz, sağdan bırakıyorsunuz bir yudum. Soldan, sağdan alıyorsunuz, soldan bırakıyorsunuz bir yudum. Bu şekilde devam ediyor. Omurganız dik duruyor. Bu ara böyle eğik kambur durmuyorsunuz. Tamamen o yağ böyle aşağı doğru diyafram onu itiyor, çekiyor. İtiyor, çekiyor. Bu şekilde bunu içiyoruz. Ondan sonra da bundan sonra ikinci maddeye geçiyorum. Hiçbir şey yiyip içmiyorsunuz. Ne su, ne fıstık, ne hap, ne bir şey. Bundan önce içeceğiniz bütün tabletlerinizi, sularınızı, çaylarınızı içiyorsunuz. Bunu içtikten sonra artık odanızdaki bornozu üstünüze giyiyorsunuz. Termoforunuza sıcak suyu dolduruyorsunuz. Önce sağ tarafınıza, sonra sol tarafınıza, sonra tekrar sağ tarafınıza koyup sağ tarafınıza yönelerek yatıyorsunuz. Ayaklarınıza çoraplarınızı giyiyorsunuz. Bornozunuzu örtüyorsunuz. Uyuyorsunuz. Bundan önce televizyon, çubuğu falan izleme, telefon konuşmuyorsunuz. Manyetik alan etkilemesin diye. Ondan sonra üçüncü maddeye geçiyorum. Uyudunuz veya uyumadan önce mideniz bulandı. Yok ama hani oldu böyle çıkıyor bazen vesveseliler. Vesveseliler oluyor. Çıkabilir. Çıkması da çok iyidir. Çok iyidir. Kustuğunuz zaman safra kusuyorsunuz. Hemen koşa koşa geleceksiniz. Burada tekrar aynı ürün burada sizi bekliyor olacak. Alıp tekrardan içiyorsunuz. Tekrar kustunuz. Tekrar biraz bekleyip yudum yudum tekrar içiyorsunuz. Ve buna devam ediyorsunuz. Uyudunuz. Uyandıktan bir saat sonra mideniz bulandı. Artık bir daha bir şey içmiyorsunuz. Ya cep telefonunun ışığını açıyorsunuz. Böyle o çıkardığınız şeyin içinde sizi bu hale sokan, adetinizi bozan, sizi kanser yapan ne varsa orada onları ayıklıyorsunuz. Çık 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 diye en iyi görüntüyü verene büyük ödül var. Birinci, ikinci, üçüncü ödül olarak takılarımızdan, yüzüklerimizden, kitaplarımızdan daha farklı şeyler sizlere takdim ediyoruz. Ve bunları da bize atıyorsunuz. Numara verecekler. Verecekler burada. Hemen bu numarayı alıyoruz. O numaraya o görüntüyü atıyoruz. İsim zikretmiyoruz. Sadece o görüntüler olsun. Görelim ki bu bir gelişme, Ar-Ge çalışması. Mesela 20-30 tane ürün olanlar bu numaralara telefonla bunu atıyorsunuz. Evet.
Suali olan var mı efendim? Alalım. Anlaşılmayan bir şey.
Her yudumda mı yapmamız gerekiyor nefes tekniğini?
Her yudumda yapmanızda fayda var. Buyurun.
Yatsı namazı 10'da oluyor. En geç 10'da namaz kılmayanlar, sebebi olanlar 9'da lütfen güneş battı mı güneşten önce yatmayın. Gün batımından sonra yatabilirsiniz. Namazınızı kılın, yatın. Kesinlikle 10.30'u geçirmeyin. Çünkü 10'da, 10.30'da safra kesesi saati başlıyor. Şayet uyumazsanız safra taşlarınız düşmez. 1 ile 3 arası karaciğeri temizleyecek. Karaciğeriniz düzelecek. 3-5 arası akciğer. O saatte sizi uyandıracak zaten. Gaflet uykusunda olmayanları. Teheccüde kalkabilirsiniz. Dua edin. Nefes alın. Akciğer saatidir. 5-7 bağırsak saatidir. Boşaltma saatidir. Bir insan 5 ile 7 arası gaytasını ve çişini, idrarını yapamazsa o bedenden toksin olarak çıkar. Kendinize baktığınızı kokar, sidik kokarsınız. 7 ile 9 arası da yeme saatidir. Mide saatidir. O saatte yerseniz, en azından bir su içerseniz, bir meyve suyu içerseniz, kahve dışında her şeyi içebilirsiniz. Kahve içenin nesli kurur. Asla americano, siyah kahveleri
Dur bilmem nedir içmeyin. Kafeler neslinizi kurutur. Çocuğunuz olmaz. Olursa aptal olur, geri zekalı olur, şaşı olur. Ben marka olarak demiyorum. Kafe türü kahveler. Size burada kahve yaptık. Hocam ne içelim diyenlere getirdik, onu da yaptık. Çiğ kahveden, kakuleden, üzüm çekirdeği. Buyurun kahve burada. Alın 10 paket, çocuklarınız bunu içsin. Evde kahve almazsan çocuk gider onu içer. Ben bunu çok söyledim ama ben hiç alanı da görmedim. Yalnız meraklı bir iki kişi gördüm. 4-5 tane kahvemizi aldı, getirecek. Ben size sadece maranki kahvesi, diğer bütün kahveler kabız yapar adamı. Yanmış trans kanser, kanser yapar, kabız yapar. Eskiden ishal olanlara kahve içirilirdi üstüne limon sıkıp. Ama bizim kahveyi içtiğinizde 3 kilo et yeseniz 1,5 saat içinde hepsini bedeninizden attırır. Kahve budur. Bunu da altını çizmek istiyorum.
Hocam bu çekirdek kahveleri de mi kötü?
Çekirdek kahveler trans yanmışsa kesinlikle kötüdür.
Onlar da kısım kısım oluyor. Birisi az.
Yanmamış kahve. Bu Almanya'da bir hastalık. Bize de geçti. Almanya'dan gelenlere de geçiyor. Türkiye'de olanlara. Sende var mı şey? Hastalık devam ediyor mu?
Yok hocam, maranki kahvesi içiyoruz.
İnşallah, inşallah. Kameradan bir bakayım.
Evet arkadaş Mustafa'cığım devam ediyorsun sen bu ara. Değil mi? Tamam. Bu ara size özel hizmet, ayağınıza kadar hizmet geliyor.
Maranki farkıyla.
Ayağınıza kadar kapılarda bekleyip kargaşa oluyor, itiş kakış. Buyurun İlhan Bey.
Bunu içtikten sonra ne zaman öneriyorsun? Ne zaman?